Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandan beri beklemiş olduğunuz video bugün geliyor işte. Geç saatlerde olsa biraz. Bugün o videoyu çekeceğiz inşallah. 350 aboneye özel demiştik işte, player ayarlarımı falan yapacağım işte, yollayacağım falan gibisinden. Artı oyun içi ayarlarım olacak. Bir de YouTube'da sormuş olduğunuz genel sorulara cevap vereceğim, ufak tefek şeylere. Ekstradan ne var ne var ne var bakalım. Ekstradan bir de evet, kliplerde kullanmış olduğum şarkıları çok istek üzere isteyenler vardı. Bir de klipte kullanmış olduğum şarkıları ufak bir WinRAR dosyası yapıp açıklama kısmına koyacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde kullanmış olduğum player'ı da açıklama kısmından bulacaksınız. Şimdi hemen lafı uzatmadan direkt ayarlarımıza geçelim. Genel ayarlar zaten YouTube'da buna benzer yüzlerce videosu var. Burayı çok uzun tutmayacağım zaten ki uzun bir video olmayacak. Ufak bir ayar videosu olacak istek üzerine. Şimdi en önemli yer çözünürlük. Çok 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 karşılaşmış olduğum sorulardan bir tanesi. Çözünürlük 1.24 768'de oynuyordum ben eskiden, daha doğrusu bir laptop tarafındayken. Şu an monitörüm biraz daha büyük olduğu için 1.24'te biraz böyle bulanıklı ve kalite düşmesi oluyor. Ara sıra zevkine çekiyorum. Olabiliyor, hatta yayınlarda bazen 1.24'e çekiyorum biraz daha geniş gözüksün diye. Ama genel olarak kullanmış olduğum çözünürlük 1280'e 1024 artı 1280'e 1150. Şöyle söyleyeyim, bu çözünürlükler bazı kişilerde olmayabiliyor monitörden dolayı ama çoğu kişi işte Nvidia'dan falan bir özel çözünürlük yapabiliyorlarmış. Yaparsanız tavsiyem şu beyler. 1280'e 1150'yi tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum? Tavsiye etmemin sebebi oyunlara daha akıcı bir çözünürlük istiyorsanız, daha seri bir şekilde kaçmak istiyorum, işte ne bileyim çok duvar kasıyorum gibisinden bir çözünürlük istiyorsanız abi bu çözünürlüğü ben tavsiye ediyorum. Çok uzun zaman kullandım. Cidden faydasını gördüm ama eğer monitörünüz büyükse, 27 inçin altından bir monitörünüz varsa kullanın. 24'te 27'de daha sonra yine kullan. Her türlü kullan ama tek bir dezavantajı var. O da oyun içerisinde imlecinizin daha büyük olmasını sağlıyor. Eğer nişangahınız aktif değilse imleciniz çok çok büyüyor, onu söyleyeyim yani. Onun için ben nişangahı aktif değil de kullanıyorum. Eğer o çözünürlüğü kullanırsam, yani bu çözünürlüğü 1024'te kapatabiliyorum nişangahı. Ben zaten eskiden zaten böyle bir özellik yoktu Wolf Team'de. Herkes açık olarak nasıl söyleyeyim, alışmıştı diyelim. Grafik etkisi ortada, orta veya düşük. Yükselir hiçbir zaman almayın, bir faydası yok zaten. Ekstradan bir şey gördüm, faydasını görmüyorum. Burası sabit değişken diyorlar. Değişken de benimkisi. Kanezi sizin zevkinize kalmış bir şey zaten, açık veya kapalı. Ben kapalıda oynuyorum. Gölge düşükte bırakmanızı tavsiye ediyorum. Eğer insanlar mesela maplarda kapı üstüne veya sağa sola çıktığı zaman alt tarafta böyle gölgesi nasıl söyleyeyim yansıma yaptığı için üstünüzdeki kişiyi rahatlıkla görme ihtimaliniz var. Parlaklık kullanma animasyonu zaten kutu açarken zevkinize kalmış bir şey ve seri seri açtığınız için genelde herkes de kullanmalıdır.
Şöyle söyleyeyim, benim parlaklığım 26. O da benim monitörümden ve ekran kartından kaynaklanan bir şey. Burayı sizin göz zevkinize bırakıyorum. Yani burada ama minimum bence 20 üstü olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü bazı maplerde mesela depo olsun, istasyon olsun. İstasyonda mesela kolon taraflarında daha aydınlık gözükmesi lazım. Mesela depoda karanlık taraflarında falan daha aydınlık gözükmesi için 20-23 üzeri bir nasıl söyleyeyim, parlaklık yapabilirsiniz bence. Artı kontrol para hassasiyetim 10'da 9-10 arası değişebiliyor. Çok başka oyunlardan çıkarsam bazen 11 yapabiliyorum bunu. Diğer ayarların hepsi aynı zaten. Ses efektini ben teker tuşlarıyla aç kapa yapıyorum. Daha rahat oluyor. Başka da ekstradan bir ayarım yok. Bir de imha ederken bombayı caps lock kullanıyorum. Sebebi mesela teke tek kaldığım zaman imha ederken aynı zamanda sağa sol yapıp ve sıkabiliyorum. Shift'e falan basamıyoruz ama bu daha kolayıma geliyor daha doğrusu. Başka türlü bir ekstra bir ayarım yok. Ses dersek sesi çoğu kişide görüyorum ben oyunda beyler. AFS ayarı, savaş sesini ayarla ve savaş sesini ayarla ikincisi olan bunları kesinlikle kapatıyorsunuz. Duyduğunuz gibi direkt oyun içerisindeki işte boş ayarlar diyelim. Eğer ses kasmak istiyorsanız ses efektlerini ayarlayıp çekiyorsun abi buraya. Yüze çekiyorsun, oynuyorsun. A ayarlı zaten otoda. Bazı kişilerde aktarıcı sunucu, bunu otoya çekmenizi tavsiye ediyorum. Diğer <laughs> burası benim SK var mı eyvallah selamünaleyküm aleykümselam gibisinden. Güçlü kullanıcı hocanız klasik biliyorsunuz. Başka da ekstra da zaten ayarlarda göstermem gereken bir şey olmadığını düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum beyler. Player dediğim gibi açıklama kısmından bulacaksınız. Ekstradan dediğim gibi şey gelecek. Nasıl söyleyeyim? Ufak tefek yine isteyenler bir şey varsa onu da söyleyeceğim. Ha bu arada şeyi göstereceğim size. Hemen oyunu altı alalım. Oyun içi hassasiyetimi göstermiştim. Bir de DPI ayarını göstereceğim. Kullanmış olduğum mouse Logitech, onu söyleyeyim. Buradan bakıyoruz. Evet, şu an 550'deymiş. Bunu ben 500'e çekiyorum. Şu an yayında, daha doğrusu videoda çekmiş oldum. DPI ayarım 500, bu 450, 500, 550 arası yani değişiklik gösterebilir. Başka da bir şeyim yok. Bir de masa üstünden, daha doğrusu denetim masasından ayarlara bakalım. Neredeydi? Büyük ihtimal burasıydı. 1, 2, 3, 4, 5. 5'teymiş. Bu tiki kaldırmanız lazım beyler. Bu tiki kaldırdığınız zaman biraz daha yavaş oluyor. Şu an çok hızlı geliyor bana mesela. Gördüğünüz gibi biraz daha yavaş moda düşüyor. Bunu da bir tık aşağı, bir tık yukarı. Normalde size tam ortası olması lazım. Bunu bir taneden indirmeye başlayabilirsiniz. Çok hızlı ve daha çok yavaş gelebilir sizin için. Bunu işte oynadıkça alışmanız lazım gibisinden ayarlar. Ufak tefek ayarlar işte.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 500 abonede görüşmek üzere mi diyeyim? Yeni bir çekilişle falan. İşte 500 abonede yepyeni bir, daha doğrusu iki tane etkinliğimiz olacak. Çekilişli hesap paylaşımı yapacağız. 1000 abonede iki tane istemiş olduğunuz bu klavyeden gelecek. Onun için kanalıma abone olmayı unutmayın. Verdiğimiz emeklerin karşılığını almak istiyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.